Cinlerin meskenleri, ömürleri ve ölümleri. Cinler de insanlar gibi dünyada yaşarlar. Fakat boyut farklılıklarından dolayı biz onlarla aynı mekanı paylaşmamıza rağmen onları göremiyor ve hissedemiyoruz. Cinlerle aynı dünyayı paylaştığımıza delil yine Rahman suresinde yer almaktadır. Cenab-ı Hak şöyle buyurmaktadır. Ey cin ve ins topluluğu! Yapabilirseniz haydi göklerin ve yerin hududundan geçin bakalım. Ama geçemezsiniz. Ancak üstün bir güç, kuvvetli bir delil ve ilimle geçebilirsiniz. Adem aleyhisselam cennetten çıkarılıp dünyaya indirildiği vakit Allahü Teala şöyle buyurmuştu. Birbirinize düşman olarak inin. Size dünyada bir süreye kadar kalma ve yararlanma imkanı veriyorum. Orada yaşayacaksınız, orada ölecek ve yine oradan dirilip mezardan çıkartılacaksınız. Onların yaşadığı meskenleri doğrudan veya istidralı olarak dile getiren rivayetler şu şekildedir. Allah Resulü aleyhisselam helaya girerken hubs ve habaisin şerrinden Allah'a sığınması, buraların onların mesken ettiklerinin delili olduğu düşünülebilir. Ayrıca Ebu Davud'un naklettiği bir hadisi şerifte Allah Resulü oyuklara bevletmeyi nehyetmiştir. Bunun sebebi Katade'ye sorulduğunda o, buranın cinlerin yuvası olmasından bahsetmiştir. Mezarlıkların cinler tarafından mesken edildiğine dair İbn Mesud radıyallahu anh şunları nakleder. Ashab-ı Suffa olarak bizler mescidin suffasında halk tarafından yemeğe götürülmeyi bekliyorduk. Evrad-ı ezkarla meşgul olduğum için herkes götürülmüş, ben unutulmuştum. Allah Resulü yanımdan geçerken beni gördü, "Kimsin sen?" dedi. Ben de İbn Mesud ya Resulallah dedim. "Gel benimle, galiba seni unuttular" ferman etti ve beni aldı. Ümmü Seleme'nin evine götürdü. Kapıya varınca bana, "Burada bekle, varsa sana bir şeyler hazırlayayım" buyurdular. Bir hayli zaman geçmiş olmasına rağmen dışarıya çıkmadı. Sonra hizmetçi bir kadın, Resul-i Ekrem evde bir şey bulamadı ve senin tekrar mescide gitmeni istedi emrini getirince ben de dönüp mescide geldim. Tam evrad-ı ezkâra yeniden başlamıştım ki bir sahabi gelip Allah Resulü'nün tekrar beni istediğini haber verdi. Yanına girdiğimde Allah Resulü elindeki hurma salkımı ile göğsüme dokunarak bu gece benimle beraber geleceksin dedi.
Beraberce Medine'nin Baki Garkat mezarlığına gittik. Bana sen burada kal deyip benden uzaklaştı. O anda yine karaltıların sağdan soldan Efendimizin etrafını sardığını gördüm. Başları sanki bulutlarla bütünleşmiş uzun boylu, beyaz elbiseler içindeki bu siyah varlıklar adeta heyulalar gibi gözlerimin önünden geçiyordu. Ve Efendimiz sabaha kadar etrafını saran bu garip mahluklara Kur'an okudu. Sonra da yanıma geldi ve Medine'ye döndük. İnsanın içindeki damarlardaki kan gibi dolaşan şeytanın konakladığı yerlerden biri de burundur ki Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Allah Resulü buyurdu ki, biriniz uykusundan uyandığında abdest alıp üç defa sümkürsün. Çünkü şeytan genizde geceler. Hadiste geçen ve burnun iç kısmının şeytana geceleme yeri olması mefhumunu hakikat olarak anlamak isteyen alimler olmuştur. Zira derler, burun vücudun kalbe açılan yollarından biridir. Nitekim vücutta burunla kulaktan başka kalbe açılan menfez yoktur. Her taraf kapalıdır. Bir hadiste şeytan kapalı kapıları açamaz denmiş ve esneme esnasında ağzın kapatılması tavsiye edilmiştir. Şu halde bütün bu zikredilenler şeytanın gerçekten burunda gecelediği manasını teyit eder. Ancak bu ifadeyi bir istiare kabul edip manayı hakikate değil mecaze hamledenler de olmuştur. Bunlara göre burnun içinde hasıl olan pislik şeytana pek muvafık düşer. Çünkü o bütün pislikleri, kirlilikleri, küfürleri, şerleri sever. Öyleyse istiare yoluyla bunlara şeytan denmiş, orasının şeytana yakışan bir hal aldığı belirtilmek istenmiştir. Yine bazı rivayetlerden cinlerin insanları ifsat için çarşı pazarı da kullandıklarını görüyoruz. Nitekim Selman-ı Farisi'den gelen bir rivayette çarşı pazarlara elden geldiğince az gidilmesini tavsiye etmiş, cinni şeytanların ilk gittikleri yerlerin buralar olduğunu, sancaklarını buralara diktiklerini ifade etmiştir. Ayrıca rivayet edildiğine göre yeryüzünde insanlardan önce cinler yaşamaktaydı. Bunlar yeryüzünü kana buladıklarından dolayı Allah meleklerden oluşan bir ordu göndermiş ve cinleri dağlara, denizlere doğru kovalamışlardı.
Biz bundan da onların dağ, çöl, deniz gibi muhtelif yerlere mesken ettiğini öğreniyoruz. Bir başka hadislerinde de Allah Resulü şöyle buyuruyor. Şüphesiz ki iblis tahtını denizin üzerine kor, sonra da askerlerini etrafa gönderir. Bunların derece olarak kendisine en yakın olanı, fitnesi en büyük olanıdır. Bu askerlerinden birisi gelir ve şöyle şöyle yaptım der. O da bir şey yapmamışsın der. Sonra birisi daha gelir, bir kimsenin hanımıyla arasını ayırdım der. Bunun üzerine onu yanına yaklaştırır ve ona sen ne kadar da iyisin der. Bu çerçevede Şibli'nin dile getirdiği şu ifadeler de dikkat çekicidir. Hemen her yerde bulunmakla beraber daha ziyade harap, izbe ve necis yerlerde yaşarlar. Çöplük, hamam, mezbelelik, mezarlık gibi yerler, kötü ve inançsız olup şeytanla aynı işi yapan cinlerin tercih ettiği mekanlardır. Cinlerin ölümleri ve ömürleri. Her nefis gibi onlar da ölümü tadacaklardır. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de girin bakalım sizden önce gelip geçen cin ve insan topluluklarıyla beraber ateşe buyurulmaktadır. Buradaki sizden önce gelip geçen ifadesi, cinlerin de insanlar gibi kendilerine takdir edilen hayatı yaşadıktan sonra öleceklerini belirtmektedir. Aynı mana Fussilet suresinde farklı bir üslupla şöyle buyrulur. Biz onların yanına bir takım arkadaşlar katarız. Bunlar onların önlerinde ve arkalarında ne varsa yaptıkları her türlü işi süsler, cazip gösterirler. Böylece cinlerden ve insanlardan gelmiş geçmiş toplumlar hakkında yürürlükte olan cezalandırma hükmü onlar hakkında da gerekli olur. Çünkü onların hepsi kendilerini hüsrana atmışlardı. Rahman suresinde de gayet net ve açık bir şekilde her fani gibi cinlerin de öleceği belirtilmiştir ki Allahu Teala şöyle buyuruyor. Yerin üstünde olan herkes fanidir. Ancak senin azamet ve kerem sahibi Rabbinin zatı bakidir. Allah Resulü bir yakarışlarında bizlere bu gerçeği şu şekilde buyuruyor. Allah'ım, senin izzetine sığınıyorum. Senden başka ilah yoktur. Sen beni doğru yolumdan saptırma. Sen öyle bir haysın ki asla ölmezsin. Halbuki insanlar da cinler de ölürler.
Hazreti Enes'ten bir ihtiyar değneğine dayanmış olarak geldiğinde, ben Allah'ın Resulü ile beraber Mekke dağlarındaydım. Bunun üzerine Allah Resulü, cinni yürüyüşü ve namesi mi dedi. O ihtiyar da evet dedi. Mütakiben Allah Resulü hangi cinlerdensin deyince o, ben Hame İbni, Heym İbni, Lakıs İbni, İblis'im diye cevap verdi. Hazreti Peygamber, seninle İblis arasında ancak iki atanın geçmiş olduğunu görmekteyim. Binaenaleyh senin üzerinden ne kadar yıl geçti deyince bu cin, pek azı müstesna, dünyanın ömrünü yaşadım. Ben Kabil Habil'i öldürürken tepeler arasında geziyordum dedi ve gelip geçmiş olaylar hakkında pek çok şeyler anlattı. Bu cinin anlattıkları arasında şu da vardı. Bana İsa İbni Meryem, eğer Muhammed ile aleyhisselam karşılaşırsan benden ona selam söyle dedi. Ben de onun selamını şu anda sana tebliğ ettim ve sana da iman ettim dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber, İsa'ya selam olsun. Ey Hame, sana da selam olsun. İhtiyacın nedir deyince o, Musa bana Tevrat'ı, İsa da bana İncil'i öğretti. O halde sen de bana Kur'an'ı öğret dedi. Bunun üzerine Hazreti Peygamber ona on sure öğretti. Peygamberimiz ahirete göçtüğünde bu cin yaşamaya devam ediyordu. Zira vefat haberini Hazreti Peygamber bildirmemiştir. Ömer İbni Hattab da ben onun hala yaşadığını sanıyorum demiştir. Bu rivayette bir cinnin gayet uzun ömründen bahsedilmektedir. Bir insan ömründe karşılaştırdığımızda bu kadar uzun ömür imkansız gibi görülür. Ancak boyut farklılığı bu imkansızı ortadan kaldırmaktadır. Cinlerin ömürlerine zamanın izafiliği açısından da bakılabilir. İnsanların ortalama ömür süreleri olan altmış yetmiş yıllık ömre göre çok daha uzundur. Onların ömürlerinin bu kadar uzun olması, yaşam şartlarının farklı olmasından kaynaklanmaktadır. Çünkü zaman kavramı canlılar için farklılık arz eder. Bu farklılık insanlar için de geçerlidir. Bazen bir anı seyyale olur ki yıllar gibi olur geçmek bilmez. Bazen de yıllar geçer de insana bir anı seyyale gibi gelir.